Herkese merhaba. Cuma günü haftanın son işlem günü. E, ufak bir değerlendirme yapalım. Haftalık kapanışlar bizim için önemli olacaktır. Perşembe günü bildiğiniz üzere çok ciddi bir satış oldu. E, bütün piyasalarda. E, Amerikan on yıllıkları dışında e, hemen hemen değer kazanan bir şey yoktu. Bir de bizim borsamızda birkaç tane hisse. E, onun dışında e, kara bir perşembe yaşadık. Altın tarafında da bir miktar satış oldu. E, yine de altın biraz e, bu kadar baskıya rağmen biraz diri e, kalabildi. Bir bakalım durumlar nedir son olarak. E, şöyle gün içerisinde her ne kadar üç bin elli altılı seviyelere gelse de altın, e, ki bu bir retest seviyesidir şurası. Bakın kırdığımız üç bin elli altı bir önceki direncin retestidir. Buradan kendini toparladı ve gün içerisinde şu altmışlıklara baktığımızda şöyle üç bin yüz direncinin de üzerinde kalabildi, kapatabildi. Dolayısıyla herhangi bir sıkıntı yok şu andır. Burada bir ayı tuzağı oluşmuş oldu. Altınla ilgili bir şu an için bir alarm durumu yok. Tabii ki bir yükseliş trendinin kısa vadede bir yükseliş trendinin bir kırılımı söz konusu. Fakat burada daha çok bir filamaya girmiş gibi gözüküyor. Sanki bu e, düzeltme biraz yatay geçecek gibi gözüküyor altın için. Ama diğer emtialar için özellikle Brent tarafı e, ve gümüş için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. Gümüş de otuz iki kritik direncine geldi. E, şöyle kaldıralım şöyle. Şöyle gümüşte bakın otuz iki kritik bir direnç. Bunun üzerinde kalması gerekir. E, kalabilirse bir ayı tuzağı olacak. Yani kanalın yine üst bandına doğru hareketine devam etme ihtimali e, mevcut. Gümüşteki bu düşüş artı e, Brent tarafındaki e, bu satış e, biraz aslında her ne kadar e, yatırımcısı için kötü haber olsa da bizim için iyi haber anlamına geliyor e, sanki. Yani en azından daha önceki videoda bahsettiğimiz gibi bir kötü bir şey olması, işte altında sert yükseliş Brent'le beraber kötü bir şeylerin habercisi olması bizi ürkütmüştü, böyle bir riskten bahsetmiştik. Şimdi Brent'teki ve gümüşteki ve diğer yurt dışı piyasalardaki satış bize daha çok bir resesyon fiyatlamasının olduğunu işaret ediyor. Dolayısıyla hani o mu iyi mi bu mu iyi bilmiyoruz ama resesyon daha iyi. En azından bir miktar bize önümüzdeki dönemde bazı varlıklarda Alım fırsatı sunması açısından, sunacak olması açısından e, bizim için daha iyi resesyon olması e, yatırımcı tarafından diye bakalım. E, tabii ki savaş hiçbirimiz için hoş değil. E, dolayısıyla hani bir miktar her ne kadar satışlar olsa da e, biraz e, varlıklarımıza geçici olarak kayıplar ol-, olsa da gümüş tarafında özellikle e, çok da e, önem göstermiyoruz. E, hareketi, hareketler devam edecektir muhtemelen yani diye düşünüyoruz. Gümüş tarafında e, dediğim gibi otuz ikinin üzerinde e, kalabilmesi lazım, yoksa bir miktar daha aşağıya inebilir. Borsa tarafı e, işte bizim yine son videoda bahsettiğimiz hisselerden e, Doğaç güzel prim yaptı bugün. E, şurada bu arada ekranlar da kapanmış. Gerçekten güzel bir e, hatta bir miktar bir dönem herhalde tavana gidebilir dedik ama sonra ortalamada kapattırdılar. Öf, yani Enka fena değildi. Enka'da da bu cebelleşme süreci devam ediyor. Direncin üzerinde sanki gidecek gibi bir ayı tuzağı da oluştu burada. E, fena da değildi yani. Aracı kurum dağılımında da güzel mal topladılar. Ak yatırım yabancı menşeli olduğunu düşünüyorum bu alımın. Bir önceki gün verilen malın geri alınması gibi daha çok. E, ya onun dışında hani e, münferit hisseler e, bazıları iyi perform etti. E, çok da önemli değil yani. Şuradan bakalım dolar bazlı grafikte durum nedir? Yani burası mesela çok hoş değil. Yani e, buradaki işte bir iki yüz elli iki acaba e, kırıyor, kırdı, üzerinde mi kalacak derken yine e, direncin altına gelmesi, sanki burada bir kulbu çalıştıracaklar, bu kulbu getirecekler gibi bir hissiyat da veriyor ama bu bir filama ve aşağıda da bir ayı tuzağı var. Yine de iki yüz kırk yedi direnci önümüzdeki günlerde önemli olacaktır. Borsa ile ilgili olarak çok da e, şey yapmamak lazım demiştik. Ama bazı hisselerinde e, alım fırsatında olduğunu, güzel yerlerde olduğunu e, belirtmiştik. E, nitekim e, buradaki V I O P tarafındaki pastada bozulmalar var. Dün ve bugün itibariyle Bankof'un agresif short pozisyonlanmaları oluştu burada. Dolayısıyla buradaki pasta yine bozuluyor. E, açık, e, açığa satışın e, kapatılmasıyla beraber yine V I O P pozisyonlanmaları bizim için e, daha değerli, daha önemli bir hale geldi. Dolayısıyla yine burayı izleyeceğiz. Bankof'un shortlarının artışı, T E B'in longlarının azalması vesaire. Bunları izleyeceğiz. Belki de bunlar vade sonunda bu, burayı arttırarak vade sonunda bir dengeye de gelebilirler.
Dolayısıyla çok hoş değil. Yani hani e, daha böyle testeremsi bir hava var gibi gözüküyor. Son bu haftanın e, hikayesi. Bir böyle umut verdiler ama işte biliyorsunuz umutla da satıyorlar. Bugün çok ciddi bir satış olmadı. Yani burası çok dengeli. Genel olarak Bank of biraz satıcılı taraftaydı gün içerisinde. Yine gün sonunda kayboldu. Nette her ne kadar yani çok önemli bir şey değil. Burada bir eksi yüz dört milyon satışı var ama önemli bir şey değil yani. Buradan kayboldu en azından. Fakat yabancı unsurlarının bulunduğu bir şeyler var. Q N B vesaire. Yani dolayısıyla çok hani umut verici bir e, pasta değil. Ne yap, ne yapılabilir? Yine işte çok da şey yapmadan bazı hisselerde e, pozisyonlanabilir. Daha e, uzun va-, daha orta uzun vade demiyoruz. Daha orta vadede. Yani orta vade dediğimizde birkaç ay e, gibi süreçler için bazı hisselerde konumlanabilir. Yani mesela önceden bahsettiğimiz hisselerde e, şuraya bakmak istiyorum. Yani Kozal'da mesela yine şurada bir boğa tuzağı yaptı. Yine aşağıya doğru gidecek gibi yani. Short yönlü düşünülebilir. Yani bir testere piyasasına giriyoruz sanki. Yine dolayısıyla bir vurkaç e, stratejileri yine daha anlamlı e, olabilir. Short yönlü pozisyonlar açılabilir. Yani günlük trade'ler yapmak isteyen arkadaşlar için biraz da short yönlü bakmalarını e, tavsiye ederim. İşte böyle bo- boğa tuzakları olsun, ayı tuzakları olsun, bunları da böyle dikkat ederek ortalamaların kırılımları vesaire, dirençlerin, desteklerin, e, bunlar üzerinde trade yapılabilir. Ben kendi şahsım adına uğraşmıyorum. Yani çok bu dönemde pek ilgilenmiyorum yani, daha doğrusu öyle diyelim. Kişisel tercih meselesidir. Daha önemli yapacak işlerim olduğunu düşündüğüm bir dönemdeyim. Ama sizler yani en azından bu bir sonuçta okul. Ufak tefek böyle şeyler zamanınızda varsa, seviyorsanız da heyecanı biraz olabilir yani. Çok da şey yapmadan, krediler falan bu tür işlere girmeden, çünkü herhangi bir net bir trend yok ortada. Trendin de olmadığı zamanlarda biliyorsunuz kredi pozisyonlarda ya da V I O P tarafında Uzun yani hani e, birkaç günü geçen, bir haftayı geçen pozisyonlanmalar e, yapmamakta e, fayda var yani. E, daha çok bir vur kaç mantığıyla e, kalmakta, trend oluşana kadar aşağı ya da yukarı yönlü bu şekilde devam etmekte e, fayda var. E, konuyla ilgili söyleyebileceklerimiz bunlar. Gelişmeleri takip edeceğiz. Zaten neler olduğunu siz gayet benden daha en az benim kadar biliyorsunuz. E, izliyorsunuzdur, takip ediyorsunuz piyasayı. Dolayısıyla ben çok hani e, ne oldu? Ben çok e, bahsetmek istemiyorum işte. E, e, biraz zaten fazla detay oluyor. Çok da önemli e, detaylar da değil. Yani işte e, günlük siyasi olaylar, Trump vesaire şeyler. Ondan sonra e, savaş tamtamları falan. Çok önemli şeyler değil yani. Bunlar günlük detaylar. Alıştık artık yani hep sürekli bir şeyler oluyor değil mi? Yani yıllardır bu şekilde bu işler. Dolayısıyla hani biz daha çok trendleri takip etmeye devam edeceğiz. Mesela e, resesyon fiyatlaması derinleşirse e, mesela petrolü takip edeceğiz. Yani güzel e, alım fırsatlarına gelebilecek, gelebil, gel, geleceği noktaları e, kollamaya çalışacağız. E, değil mi? Petrolde güzel hareketler oluyor. Belli e, diplerden biliyorsunuz. Güzel bir emtia. Her ne kadar petrolün işi bitti gibi konuşulsa da bakın böyle mesela böyle yerlerden güzel tepkiler verebiliyor. Ve de hani dolar bazlı bir emtia olması ve bu konuyla ilgili olarak da elimizde bir fon olması, A E S fonu. Yani mesela şöyle şu aralığa gelebilse otuz otuz beş bandına gerçekten harika. Hatta şu kırk beşler bile bir ilk kademe kademe alım fırsatı verebilir, retest seviyesidir. Buradaki fincan kulbun bir ya da çift dip ne dersiniz ama daha çok fincan kulp gibi. Buranın bir retest seviyesidir. Dolayısıyla ilk kademe bile buralara gelirse düşünülebilir. Yani bakalım. Her ne kadar işte petrol devri bitti deseler de öyle bir şey yok yani. Petrol her zaman dünyanın ihtiyacı olan bir şey. Ve de yani bir enflasyon var. Bir emtiadır. Bir değeri vardır. Yani dolayısıyla e, elimizde hazırda böyle bir fon, fonlar varken en azından spesifik olarak bu emtiaya yatırım yapan vergi avantajlarından da yararlanabildiğimiz e, petrol ve gümüş gibi e, diplerini değerlendirebileceğimiz emtialardan e, birisi olabilir önümüzdeki günlerde. Henüz bunu söylemek için çok erken ama böyle bir fikir var aklımızda e, ve e, Döviz bazlı olması da bu tür emtiaların işimizi kolaylaştırıyor. Yani Türkiye'deki bir takım kur risklerini, kırk ikileri, kırk ikileri sonra işte otuz beş, otuz altıları falan, otuz yedileri, otuz sekizleri şeyi, yani bu tür hareketleri, volatilitenin arttığı günlerdeki riskleri taşımıyoruz. Dolayısıyla e, aynı altın gibi e, bizim açımızdan manalı olacaktır. E, ta ki borsa tarafında yine böyle trendler, bir şeyler oluşana kadar. Henüz daha yurt dışı piyasalar için de erken e, bir zamanlama. Bahsediyoruz yurt dışı piyasalardan. Gördüğünüz gibi buradaki fincan kulp yapısı kırıldı. Yani bir boy daha aşağı inecek gibi gözüküyor. beş bin önceki verdiğimiz, önceki videoda verdiğimiz hedeflere doğru trend çiz. Gelecek gibi gözüküyor. Yani şöyle beş bin iki yüzlü seviyeler. <clears throat> Dolayısıyla daha henüz erken, daha çok erken belki de bir şey için. Bir retest seviyesi var mesela. O da işte dört bin altı yüzlü seviyeler mesela. O zamana kadar S and P için henüz erken. Ee, o da belki ilk kademe olabilir yani. Şimdilik bu şekilde. Bitcoin demiştik doksan bin üzeri olursa gidebilir. Ama orada da herhangi bir şey yok şimdilik. Ee, DAX tarafı olabilir bu arada. Ama orada da düzeltme e, devam ediyor yurt dışı piyasalar baskıyla beraber. Önümüzdeki günlerde e, DAX tarafında izleyeceğiz. Euro gördüğünüz üzere e, bundan daha önce bahsetmiştik sanıyorum. Bir ay önceki videoda bahsetmiştik. E, değil mi? Bakın şuralarda bahsetmiştik. E, zaten oradan beridir hareketine bir filama, filamayı kırdı tekrar bir boy daha atıyor. Burada tekrar belki filamaya gidecek. Yani muhtemelen bir on ikili seviyelere doğru hareketine devam ediyor. Devam edecek gibi yani şuradaki yatay destekleri de kırdı vesaire. Dolayısıyla şöyle bir on ikileri görecek gibi. Daha önceden bahsetmiştik. E, hepinize e, bol sabırlar diliyorum. Hani e, hayatımıza bakalım biraz daha. E, bulabildiğimiz güzellikleri, başka şeyleri yani. Bunları değerlendirmeye, takdir etmeye çalışalım. Elimizden geldiği kadarıyla yani. E, onun dışında bu borsa işleri bu şekilde biraz e, kafa karıştırıcı, can sıkıcı olabilir. Dolayısıyla çok da şey yapmamak lazım. Hayatın güzelliklerine daha çok bakmak lazım. Yaz da geliyor değil mi?
e, daha mantıklı olabilir. Sevdiklerimizle güzel zamanlar, e, sevdiğimiz işlerle, sevdiklerimizle, hobilerimizle varsa ya da işte doğayla diyelim yani. E, bu tür şeyleri takdir etmenin zamanı sanki. E, hepinize e, iyi günler diliyorum. Yine videolarımız devam edecektir. Bakalım hafta kapanışı bugün itibariyle önemli olacaktır.